Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel mi güzel kum boncuklu harika bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler hanımlar. Modelimizin arasına yedi tane kutu yapıyoruz. dört tane yaptım. iki zincir çekiyorum. Battım, bir trabzan, tekrar iki zincir, yanındaki kutuya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kutu tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Göz kararı batıyorum bu şekilde. Çeviriyorum. Yuvaya bir sık iğne battım. altı tane boncuk alıyorum. Boncuğu kapattım. Tekrar yuvaya battım. altı tane boncuk aldım. Yuvaya bir sık iğne battım. altı tane daha boncuk aldım. Yine aynı şekilde kapatıp yuvaya bir sık iğne battım. Motifimizin dibine batıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Çeviriyorum motifimi bu şekilde. Boncukları ortalayıp arasına battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim.
Araya batıp kapattım. bir, iki, üç batıp kapattım. iki, üç. Bir zincir çektim. Sonraki altılı boncuğa arasına battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar araya battım. bir. Araya battım. iki, üç. Tekrar bir zincir çektim. Üçüncü altılı boncuğun arasına batıp kapattım. bir, iki, üç. Araya battım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvaya batıp kapattım. Motifimizin dalına bu şekilde battım. Bir sık iğne, iki, üç, dört. Kutunun içine batıyorum. Bu şekilde iki zincir çektim. İpimi aldım. Yanındaki kutuya battım. Bir trabzan kapattım. Bir kutu, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine yedi kutuyu tamamladım. Tekrar ikinciyi göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Göz kararı ortaya battım. Kapattım. Yuvaya bir sık iğne batıyorum. altı tane boncuk alıyorum. Boncuğu kapatıp Yuvaya bir sık iğne battım. Tekrar altı tane boncuk alıyorum. Boncuğu kapattım. Yuvaya bir sık iğne battım. Altılı boncuğu tekrar aldım. Kapattım. Yuvaya batıp kapattım. Tekrar dibine bu şekilde bir sık iğne battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Çeviriyorum. Altılı boncuğun arasına battım, kapattım. üç zincir çektim. Yine bir, iki, üç, bir zincir. Sonraki altılı boncuğun arasına battım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir zincir. Üçüncü altılı boncuğun arasına battım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar yuvaya battım. Aşağı zincire bu şekilde batıp bir, iki, üç, dört. Kutunun içine trabzana battım, kapattım. bir, iki zincir. Kutuya battım, bir trabzan, bir kutu, iki, üç, dört, beş, altı, yediyi tamamladık. Modelimizi tamamladık. Ütülemeden kalıp gibi duran güzel bir model. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.